Nargilem Duman Duman'dan herkese merhaba. Evet, elimizde yine yabancı bir aroma, Brusko. Brusko aroması bildiğiniz gibi Rusya'da yetişen gül liflerinden elde edilen bir nargile türü. Evet, tütün inceliyoruz diyemeyiz bu sefer çünkü bu bir tütün değil. Farklı yollarla ortaya çıkmış çok özgün bir aroma diyelim. Nargile aroması. Evet, bu aromamız şu anda ahududu. Gördüğünüz gibi resimde var. Çok güzel şık bir kapağı da var gördüğünüz gibi. Evet, ben şahsen kabına hasta oldum. Çok güzel böyle lezzet açıcı bir şekilde duruyor ve tütüne göre biraz daha farklı bir ürün aslında. Doyuruculuğunu övüyorlar. Bakalım doyuruculuğu nasıl? Duman performansı. Bunları göreceğiz. O zaman hemen içini açalım. Evet, Brusko'nun kapağını açtığımızda orta seviye bir sertlikte bir aroma. Böyle bir şey çıkıyor. Engelle <laughs> karşılaşıyoruz. Kutuda gördüğünüz gibi ilginç bir kutusu var. Evet, bunu da açacağız ama bunu tek elle açmak biraz zor. Hemen onu da açmış bir şekilde gösterelim. Evet, bu koruyucu katmanı da çıkarttıktan sonra karton gibi yine bir tane başka bir kabı geliyor. Hala koku yok bu arada. Nasıl bir koruması varsa hala bir kokuyla tanışamadık. Bunu da açacağız gibi geliyor. O zaman <laughs> hemen o paketi açtığımızda da Dark Leaf'imiz karşımıza çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle karıştıralım. Dark Leaf. Göründüğü gibi ahududu reçeli gibi bir görüntüsü var. Zaten kokusu da bayağı ahududu koktu. Böyle ahududu reçelini andıran bir koku koktu. Dark Leaf tütünümüz böyle bir tütün. Çok ilginç bir tütün ya. Çöp falan da yok içinde. Zaten tütün olmadığı için çöp de yok içinde. Şerbetlendirmişler gül liflerini. Çok ilginç. Bakalım tadı nasıl olacak, etkisi nasıl olacak merak ediyorum. O zaman hemen tadım testi için geçelim. Evet, bu arada sıkıştırma tekniğini yaptık. Gördüğünüz gibi rengi çok ilginç bir rengi var. Sanki parlıyormuş gibi ama halbuki o kadar parlamıyor aslında. Işık oyunları görüyoruz. Böyle yerleştirdik. Gördüğünüz gibi aşağı bir şey dökülmüyor.
Evet, böyle sıkıştırılmış bir bolda kullandık, vallahi acımadık. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Sıkıştırma tekniğini yaptık. Haydi bakalım ahududu. Nasıl çıkacaksın görelim. Evet, performans testinden herkese merhaba. Evet, şu an karşımızda Brusko markasının ahududu aroması karşımızda. Bakalım nasıl bir tadım olacak. Üstüne klasik elek ve folyo yaptım. Ve üstünde de ilk açılışta 3 tane köz koydum. Evet, duman performans böyle çok yüksek noktada değil şu anda. Çok net aroma hissediliyor. Ama böyle tütün doyuruculuğunda bir aroma değil. Nasıl diyeyim? Ya aroma bayağı hissedebiliyorsunuz. Şey gibi. Birazcık ahududu reçeline benziyor tadı. Ahududu reçelini bayağı tadıyorsunuz. Yani ahudududan çok reçeli gibi. Evet, duman biraz daha açıldıkça herhalde daha da fazlalaşacak. Evet, gördüğüm kadarıyla biraz farklı, tütünden biraz farklı Brusko. Böyle çok boğazınızı falan yakan bir dark şeyi yok. Yoğun aroma var. O zaman biraz içelim, sonrasında neler olacak görelim çünkü ilginç gidiyor şu anda. Sırf aroma ferahlığı, yani ferahlığı değil de aroma doygunluğu hissediyorsunuz. Böyle tütün baskısı yok. Duman ve aroma yoğunluğu isteyenler için şimdilik ideal seçim gibi gözüküyor. O zaman haydi biraz daha içelim. Evet. Yaklaşık 1,5 saattir içiyorum ve aroma yoğunluğu hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi duman yoğunluğu da bayağı yüksek. Hatta epey yüksek. Bayağı Dark Leaf dolgunluğuna ulaşmış seviyede. Şöyle söyleyebilirim Brusko ahududu için. Aroma yoğunluğu çok yüksek. Ahududu aroması bayağı reçel olarak reçel tadı veriyor.
Ya açıkçası ben fena bulmadım çünkü bu doygunluğa her tütünde ulaşamıyoruz. Bu sefer gül lifleriyle ulaşmış gibi gözüküyoruz. Başarılı. Yani başarılı olduğunu söyleyebilirim. Zaten benim nargileden beklentim biraz iyi duman ve aroma yoğunluğudur. Bu ikisini de veriyor açıkçası. Olsun varsın tütün ağırlığı da olmasın. Tütün bağımlıları bunu çok kabul edemeyecek, çok beğenmeyecek olabilirler. Brusko bence sınıfı geçen bir aroma. En azından benim beklentilerimi karşılıyor. Sizin beklentilerinizi karşılar mı bilmiyorum ama fiyatı da biraz 250 gramlık 200 lira civarında satılıyor. Biraz yüksek tabii. Böyle kahveci takımlarının fiyatına denk geliyor. Böyle çok keyif falan vesaire isteyenler için denenebilir. Değişik aromalar isteyenler için. İyi dumanlar diliyorum o zaman size. Hoşça kalın. Bu aroma da böyleydi.